Pinço. Bak Bulaca da orada patlıcan sapıyla oynuyor. Oy anne sizi. Bulacağım kuşu. Herkes buradayken Alaca nerede? Yuvada saklanıyor. Bulaca ile Alaca yaklaşık 9 yaşındalar. Bulaca pek oynamaz. Çok nadir. Nasılsa patlıcan sapı orijinal geldi demek ki. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, patlıcan sevdası şu an itibariyle bir dahaki sefere kadar durmuş durumda. Pinço, patlıcan sapı çok mu güzel? Yani mutfağa gideceğimi düşündüğünüz için oynamayı bırakıyorsun ama o patlıcan sapına ne yaptın? Ne kadar oynadın? Çok güzel oynadın. Tüne evladım, sen tüne yerine. Evet. Özel oyuncaklara hiç gerek yok arkadaşlar. İşte bir patlıcan sapı. Sabahtan beri bunlarla oynuyorlar. Gel kızım. Gel. Attım, attım. Koş.
Oynuyorlar. Aman aman oyuncaklara gerek yok. Ne oldu kızım? Gece mi kaptı? Gece kaptı patlıcan sapını. Ondan var birkaç tane. Gece oynuyorsan oyna, oynamıyorsan abine ver. Öyle el koyma. Pardon, pati koyma öyle. Oynamayacağım. O zaman niye alıyorsun? Sen onu abinin elinden. Abin sana bıraktı onu. Sen de kötü çocuk oluyorsun. Al kızım. Al bakayım. Ya Karaca'nın korkusu şimdi. Pinço sen ne ara korkak oldun? Pinçom. Pinçoli. Pinço pinço. Karakura karakura. Kara kuzum. Hemen sırnaşma. Hemen sırnaşma, hemen yılışma. Bulacağım. Ve sürmeli kuzum. Sürmeli kuzumun en çok sevdiği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu böyle tutuyorum ya. Şöyle, şöyle çeviriyorum. Sonra bunu böyle bak kavga edeceksiniz dur. Bunu sürmeliyi şöyle atıyorum. Çok hoşuna gidiyor. Kayıyor, geliyor, geliyor. Önüme yatıyor tekrar. Gel yat kızım, gel yat. Hop. Hoppa. Kayıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gel önümde yatıyor. Aman aman korkmak yok. Arkada ne oldu? Ne oldu? Niye korktunuz? Korkacak ne var? Burada ne var? Bir şey yok. Bomba yok. Bomba yok. Onu anlatıyordum. Sürmeli. Böyle geliyor önüme yatıyor. Ben onu taşın üstünden kaydırıyorum öne koşuyor. Kalkıyor geliyor yine önümde yatıyor. Beni tekrar at diyor. Öyle kaydırmacalık oynuyoruz. Sürmeli kuşumla. Bütün dert mutfak. Sanki mutfakta ne var? Sürmeliyim. Nazlı kuzum, nazlısın sen. Nazlısın sen. Çok nazlısın ama çok da fena bir şeysin sen. Çok fenasın. Bulacayı bir rahat bırak. Bulacayı bir dövme. Bulaca seni gördüğü an dünyası kararıyor. Değil mi? Değil mi kuşum?
Çok sıcak arkadaşlar. Efendim kuşum. Ne? Ne? Sevilmek mi istiyorsun sen? Sen var ya sen çok tatlı bir şeysin. Bugün de böyle olsun dedik. Arkadaşlar. Allah'a emanet ettim. Bu güzelliklerle vedalaşalım. Hoşça kalın diyelim.